icaruscanfly burada. Bugün sezon 14 ile geri geleceğini düşündüğüm, çoğu kişinin beklediği Heatsink Flatline skininden bahsedeceğim. Tüm sızıntıların gerçeği yansıtmayabileceğini veya gelecek şeylerin değişebileceğini unutmayın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz. Ayrıca yeni gelecek sezon için sızıntılara, karakter rehberlerine ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bilmeyenler için sezon 4 Pass'inin reaktif skinleri olarak verilen Heavy Metal ve Heatsink Flatline bu silah için en popüler skinlerden. Silahın ince gövdesi ve geniş bir görüş açısı veren Iron Sight'ı bu skinleri bir parça da olsa pay to win yapıyor. Normalde Battle Pass'ten verilen veya sınırlı süre için satılan şeyler geri gelmese de sezon 11'in başıyla artık bu skinlerin geri gelme ihtimali de söz konusu. Örneğin sezon 7 Battle Pass'inde verilen Fast Fashion Octane skininin sezon 12'de Back in Black eventi ile siyah bir şekilde dönmesi gibi Heatsink Flatline skininin de sezon 14'te recolor olarak geri dönme ihtimali var. Şimdilik dosyalarda herhangi bir görseli bulunmasa da bu skinin geri döneceği söylentileri dolanıyor. Reddit'te bir kullanıcı tarafından yapılan Heatsink Flatline fanartları da bu şekilde. Özel bir şekilde elde edilen bu tarz skinlerin geri dönmesi ne kadar hoşuma gitmese de büyük bir topluluğu da mutlu edecek gibi gözüküyor. Sizce eski sezonlardaki skinler geri dönmeli mi? Ve dönse siz bu Flatline skinini alır mıydınız? Açıklamada kaynakların linki var arkadaşlar. Tüm sızıntıların gerçeği yansıtmayabileceğini veya gelecek şeylerin değişebileceğini unutmayın. Heirloom çıkartma şansınızı arttırmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.